Herkese merhaba, Sercan Şay ben racsen Müzik'ten. Bugün sizlere Tarkan'dan Vazgeçemem adlı şarkıyı anlatacağım. Bizim bildiğimiz adıyla Asla. Ben Tarkan Asla diye biliyorum. Akorları basit. Açık pozisyondan akorlar. Şimdi ilk bölümdeki akorları söylüyorum. La minör. Şuraya da koydum. Nereye? Buraya. Heh, tam buraya koydum. Ya da buraya. Bilmiyorum. La minör. Daha sonra mi minör. Bir fa majörümüz var. Açık pozisyonda en çok zorlanılan akordur başlangıçta. Daha sonra re minörümüz var. Sonra tekrar do majör. Ritmimiz nasıl? Klasik pop ritmiyle çalacağız. En basiti. Ben söylerken mesela şarkıyı bu ritimde çalmıyorum. Yani biraz daha improvize oluyor. Şarkı söylerken biraz daha rahat, free çalıyorum diyeyim. Ama esas ritmi şarkının şu şekilde. Aşağı, yukarı, sustur. Ne yapıyoruz? Ta, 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 ta. Bu ritmi bilmiyorsanız ilk önce telleri susturun, o şekilde çalışın. Aşağı, yukarı, sustur, yukarı, aşağı. Ta, ta, ka, ta, ta, ka, ka, ta. Şimdi bu ritmin nota versiyonu şu şekilde. Fakat siz e, notaların sürelerini tam olarak hakim değilseniz e, hissetmeye çalışın. Ta, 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 sus, ta, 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 ta. Susturmada nasıl?
Ne yapıyoruz? Aslında perküsif bir efekt veriyoruz oraya. Ta ta ıppa tara ta ta ıppa tara gibi. Susturmak eğer e, şu anda hakim olmadığınız bir konuysa susturmadan devam edebilirsiniz. Aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Diğerleri hızlı hızlı. Ta ta ra ti da ta. Şimdi bu ritimde bu bir ölçümüz. Yani bu ritmi iki defa çaldığımızda bir ölçü oluyor. İki ölçü la minör geliyor. Bir, iki. Şimdi mi minör. Şimdi fa majör. Şimdi re minör. Sonra da do majöre geçtik, bitirdik. Şimdi orada bir ufak şey var. Bazı akorlar zor geliyorsa mesela fa majörden re minöre geçerken şöyle düşünün. Fa majör akoru gidiyor, gidiyor, gidiyor. Burada da re minöre geçmemiz gerekiyor. Bizim fiziki olarak elimizi fa majörden re minöre geçirmek için bir süremize ihtiyacımız var. İlla ki bir süre gerekiyor. Yani bu ritim buraya geldiğinde süre biz re minöre geçmemiş olmamız lazım. Fakat buradan ışık hızında geçemeyeceğimize göre illaki fa majörün bir kısmında boş bırakmamız gerekiyor, değil mi? Şimdi bu akor geçişlerini çalıştıkça bu boşluk daralacak. Yani başlangıçta akor geçişleriniz yavaş olacağı için yeni başlayanlarda akorun son vuruşunu susturarak çalabilirsiniz. Nasıldır? Hafif kaldırıyorum. Kaldırırken ne yapacağım? Re minöre geçireceğim zaten parmaklarımı. Hazırlıyorum yani bir sonraki akora. Önemli olan ne biliyor musunuz? Sağ elinizin ritmi durmayacak. Sağ el her zaman devam edecek. Gözlerin Bunun aynısından bir tane daha geliyor. Gene iki tane la minör, bir tane mi minör, fa majör, kalbime akan. Bu ikinci sözü. Şimdi geldik nakarata. Nakaratın akorları da çok benziyor. Neredeyse aynı. Yine iki tane la minör. Tekrar mi minör. Tekrar fa majör. Sadece aradaki re minör yok. Direkt do majöre geçiyor. Aslında aynı akorlar, sadece re minör yok. Orada re minör de zaten fa majörün ilgili minörü. O başka bir konu. Belki başka videoda anlatırım. Bilenler için ilgili minör olduğu için aslında biraz bir akor değişimi olmuş oluyor. Aslında akorları aynı nakaratta da. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, olamam sensiz. La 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 la. La minör. Bir daha. La minör. Mi minör. Fa majör. Do majör. Ne oldu? Parçamız bitti. Şimdilik bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. İstek parçanız ya da çekmemi istediğiniz bir video olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Instagram'dan da bana ulaşmanız mümkün. Hoşçakalın. Gene bekleriz.